Arkadaşlar merhaba. Bakın bir sürü renkli balonumuz var. Şimdi bunlarla ne yapacağız biliyor musunuz? Bunların içinde görevler var.
Görevler var.
Görevleri yapacağız.
İnşallah patlatacağız o görevi.
Evet, içinde kağıtlarda görevler yazıyor.
İnşallah bence şöyle bir görev var. Odayı toplama görevi.
Ay bakalım göreceğiz. Şimdi.
İnşallah Yusuf'a çıkar.
<laughs> Hadi şimdi Yusuf patlat bakalım sarı balonu.
Hayır bana çıkmaz.
Şimdi içinden ne çıkacak, görevini yap bakalım. Ay çok heyecanlı. Sese bak.
Uy.
Neymiş oku bakayım hemen. Görevin neymiş?
Masanın etrafında 3 kere dön.
3 kere dön masanın etrafında.
Şurada mı?
Şu masanın, büyük masanın. Dön bakalım 3 kere. Koşarak. Burada başladın. Burada birinci tur bitecek bu sandalyede. 1. <laughs> Fatih Selim göreve bak. 2. Ve üçüncü tur. Tamam. Evet. Fatih Selim Yusuf görevini yaptı ve bayıldı.
Ya hayır mı?
<laughs> Şimdi Fatih Selim'de sıra.
Alalım
Evet Fatih Selim, hangi balonu patlatacaksın?
Yeşil.
Yeşil. Şimdi.
Ben de sana.
Hadi sen oku Fatih Selim'in balonu. Ah, Fatih Selim içinden çıkan notu oku bakalım.
Abi bu
Bak burada not var.
harfiyle 3 hayvan.
C harfiyle 3 hayvan söyle bakalım. C harfiyle başlasın.
Başı C.
C ile.
Ceylan.
<gasps> Bildi.
Büyük.
1, 2.
Buldum.
Ne?
Cupra.
Cupra mı?
Balık türü değil mi?
<laughs> Çupra.
Ama çupra.
Bir tane daha söyle Fatih Selim. İkinci hayvanı söyle.
Civciv.
Evet. İkincisi de civciv. Üçüncüsü ne? Cırcır böceği.
Tamam.
Evet.
Patlatıyorum.
Tamam patlat. Şimdi sıra Yusuf'ta. Yeşili patlatıyor Yusuf. Evet, görev çıktı Yusuf. Bakalım ne yazıyormuş.
İsmini
İsmini kağıda yaz. Evet, ismini kağıda yaz. Şimdi Yusuf ismini yazıyor. Evet arkadaşlar. Dur Fatih Selim, kafandan göremeyeceğim galiba.
Canım değişik yazmak istiyor.
Aa, Yusuf ismini çok ilginç yazdı arkadaşlar ama yazdı yani. Şimdi Fatih Selim'de görev. Hadi bakalım. Fatih Selim hangisini patlatacaksın? Mavi. <gasps> Mavi. Burada önünde. Hı. Hemen oku. Açmana gerek yok.
Açacağım ben.
Tamam, aç o zaman.
Yine kayboldu.
Yusuf gel sen de.
İsmini söylemeden hayvanı tarif et.
<gasps> İsmini söylemeden bir tane kafandan hayvan bul. Onu tarif et, Yusuf anlasın. Şimdi Fatih Selim Yusuf'a hayvan tarif edecek. Bakalım Yusuf anlayabilecek mi? <laughs>
Aslan.
Aslan mıydı? Ha?
Doğru.
Gerçekten mi? Ne kadar hızlı.
Kaç tane?
Bir tanecik de. Oldu. Bir tane.
Patlatıyorum.
Patlat bakalım.
Dur. En çok ses çıkaranı ses.
Kırmızıyı. En çok ses çıkaran balon. Patlat bakalım Yusuf.
Şuna bakacağım.
Evet.
En çok bu sesi seviyorum.
Şu mu? Şu bence. Ha, o mu?
Ha bu.
Gergin mi çok?
Evet.
Evet, patlat bakalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Çok çok sert.
Çok ses. Bakalım. Hadi. Of of of. O nasıl bir ses?
Yaşlı dede gibi yürü.
Yaşlı dede.
Nereye kadar?
<laughs> Yani burada biraz tur at işte.
Ya.
5 kere.
<laughs> Yo, istediği kadar. Yaşlı bir dede gibi yürü. <laughs>
Basmama koyalım.
Aa.
Basmama koyalım.
Evet. Sana baston da lazım. Belin mi ağrıyor dedeciğim? Belin mi ağrıyor? <laughs> Dede bayıldı. <laughs> Çok güzeldi.
Dede şaşkınlık içerisinde bayıldı.
Evet. Şimdi Fatih Selim patlatsın. Hadi bakalım.
Aa, patlattı.
Hayır hayır hayır, patlat.
Ay.
Önünde. Heh.
Bana uçtu, silah gibi ateş etti bana.
<laughs> Oku bakalım neymiş.
Mutfaktan tatlı bir şey getir.
Mutfaktan tatlı bir şey getir. Koş, koş mutfaktan tatlı bir şey getir.
Ne oluyor Fatih?
Koş, seni bekliyoruz. Hadi.
Koş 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 koş.
<laughs>
Marş marş.
Ne getiriyorsun bize tatlı? Bakayım. <gasps> Lokum getirmiş bir sürü. <laughs> Bakın arkadaşlar. Tamam, bunu sonra yiyeceğiz. Yusuf sıra görevde, görev sırası Yusuf'ta. Şimdi.
İnşallah, inşallah evi sıfırına çıksın.
Hadi bakalım çıkacak mı? Hangisi Yusuf?
Hadi hangisi patlatayım?
Şu.
Ya da bu.
Tamam hadi. Patlat. <gasps> Bakalım ne çıktı? Bakalım son görevleriniz çocuklar.
3 tane kalem getir.
<gasps> 3 tane kalem getir. Koş.
Bu ne ya?
Koş. 3 tane kalem getir.
Yusuf'a çok kolay şeyler çıktı.
Ya sana da kolay çıktı. Koş koş koş, kalem getir.
Ama 3 kere vur.
Koş koş.
Burada.
Aa, tam orada kalem kutusu var.
Ben de kalem kutusunu getireyim.
Öyle mi? Getir getir. Getir bakalım içinde 3 tane kalem var mı?
Var var, daha çok var.
Göster bakayım. Bakayım kalem kutuna bu arada. Bakayım. <gasps> Uzaylı kalem kutusu çok güzel. Aç bakalım içinde 3 tane kalem çıkacak mı? Bakalım arkadaşlar. Yusuf bize o bir sürü kalem getirdi. Tamam, bu görevde tamam. Şimdi Fatih Selim'in son görevi. Al bakalım balonunu.
Bir dakika, içine bakacağım.
Hayır Fatih bitti bitti. Odayı topla çıkacak.
<laughs> Bakalım odayı Fatih Selim mi toplayacak?
Hadi.
Ay bak önünde önünde. Önünde kağıt.
Şu.
Hı. Ne diyor? Haftanın günlerini say. <gasps> O da topla çıkmadı. Size şaka yaptım. O da topla yoktu. Haftanın günlerini say.
Cuma,
Cuma'yı da dedik. Çarşamba, cumartesi ve pazar.
çarşamba, söyleyeyim mi? Cumartesi, pazar.
Şimdi sen söyle hepsini.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi.
Pazar.
Hayır, pazar.
Tamam, o kadar. Evet, 7 tane günü vardı zaten haftanın. Hepsini saydık. Evet arkadaşlar, çok eğlenceli bir oyundu. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.